Canlı yayın görüntülerine bakıyor. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyip'tir diye zıplayanları alıyor. Cumhurbaşkanı hakaretten tutuyor. Kaç gün kaldılar? Yüzüncü gün tutuklanmışlardı. on dokuz Mart'ın yüz kara günün akşamı. Bugün yüz yetmiş altıncı gün. yetmiş altı gün yattılar. Bir gün yatarı yok. yirmi dokuz on birden suçu ilk kez işliyor zaten. Yatarı olmadığı gibi zaten hükmün açıklanması geri bırakılacak. Ya da diğerinden bir gün yatmayacak. E ne oldu? yetmiş beş gün yattılar. Ne yapıyor? Gencecik, gencecik pırıl pırıl üniversite öğrencilerine, kadınlı erkekli, siz protesto hakkınızı kullanırsanız, siz mitinglere giderseniz yetmiş beş gün, yazın en güzel yetmiş beş gününü, anasının babasının kardeşinin yanında geçireceği, memleketinde geçireceği en güzel yetmiş beş günü, belki çalışarak geçireceği en güzel yetmiş beş günü cezaevinde geçirirsiniz. Diğer gençlere gözdağı. Bir daha çağrıldığınız yere gitmeyin. Ailelere gözdağı. Evlatlarınızı eylemlere, mitinglere salmayın. Biz zulmedeceğiz, onlar susacak. Vallahi ne içeride ilk baştaki üç yüz bir gençte partimiz defalarca ziyaret etti. Ben de çok sayıda bütün bayram onları ziyaret ettim. Bu arkadaşların hepsini ziyaret etmiştim. Ve hiçbir tanesi ne bir adım geri atıyor, ne ailelerinde bir şey var. AK Partili baba telefonda diyor ki bu vakitten sonra biz de sizdeniz. Bu kadar zulüm sadece AK Partili anneyi babayı C H P'li yapıyor ya da muhalif bir seçmen haline getiriyor. AK Parti'ye tepkili. Bu yaptıkları yetmiş beş günlük zulüm büyük bir haksızlık. Bu öğrencilerin bir kısmı salındığı halde sonra yol tekrar alıp tutuklama yapıyorlar. Tamamının bir tane sorumlusu var. Kendini Türkiye Başsavcısı sanan, majestelerinden sorumlu başsavcı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarı sürsün diye zulm ile kanunları eğip bükerek yetkili mahkeme Ankara'dayken İstanbul'da mahkeme açtıran, şikayetçilerle diyalog kuran, özel avukatlar bulan, şu mahkemeye düşürüp de dokuz kere verilmeyen kararı onuncu mahkemede verdirten başsavcıdan başkası değil bu yapan.